Mersin'de hafriyat kamyonunun boşalttığı molozların altında kalarak ağır yaralanan 81 yaşındaki Zeliha Şahin, yoğun bakım ünitesinde yaşam mücadelesi veriyor. Zeliha Şahin yaktığı sobanın külünü evinin karşısındaki yolun kenarına dökmek istedi. Bu sırada bölgede devam eden inşaattan hafriyat taşıyan kamyon getirdiği taş ve toprağı dökmeye başladı. Bu arada soba külünü döken Şahin'in üzerine taş ve toprak yığıldı. Yaşlı kadın o sırada evinin yanındaki komşusuna oturmaya gelen Selime Mazlum'u fark etti. Duyduğu inilti üzerine Şahin'in taş ve toprakların altında kaldığını fark eden Mazlum hemen çevreden yardım istedi. Çevredekilerin yardımıyla yaşlı kadın bulunduğu yerden çıkarıldı. Olay yerine çağrılan ambulansla Mersin Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaşlı kadını fark eden Selime Mazlum o anları anlattı.
Ben kendim hemen şuradaki evde görümcemin yanına gelmiştim. Seslerini duyaraktan dışarıya çıktım. Yardım edin, yardım, ölüyorum seslerini duydum. Hemen geldiğimde göğsünün üstüne kadar, boğazına kadar taşla dolu vaziyetteydi. Yüzünün yan tarafı komple çizilmiş ve yara bere içindeydi. Yaklaşık tahminimce 15-20 dakikadır taşın altında kalmış. Çünkü yüzündeki kan lekeleri falan bayağı donmuştu artık. Hemen geldim, yardıma koştum. Hemen üstündeki taşları çıkarttım. O sırada üstümüze bir harfiyat kamyonu daha geldi. Ben teyzeye yardım ederken bir sefer daha dökecekti. Altında ben de kalıyordum. Hemen durdurduk kamyonu. Altında teyzemiz kalmış diyerekten. Hemen teyzemizin üstündeki taşları tekrar çıkarttık çevredeki vatandaşların yardımıyla beraber. Ambulansa tabii ki bu sırada haber veriyoruz. Ambulansın gelmesini bekledik. O sırada hemen teyzemizi çıkarttık. Aldık, yolun kenarına çıkarttık.